Güneşe en yakın gezegen olan, aynı zamanda da en küçük gezegen olan Merkür. Merkür'ün şöyle göz özelliklerini saydığımızda en önemli iki özelliği Güneşe en yakın olması ve Güneş sistemindeki en küçük gezegen olması Merkür'ün en önemli iki özelliği arasında sayabiliriz. Bunun dışında ne özellikleri var? Uydusu yok, halkası yok ve atmosferi de yok. Uydusu, halkası ve atmosferi olmayan bir gezegen Merkür gezegeni. Kendi etrafında çok yavaş dönen bir gezegen, yani kendi etrafında dönme hareketini yavaş yapan bir gezegen. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla olan gezegen. Bunun da sebebini beşinci sınıfta açıklamıştık. Sıcaklık farkının sebebi nedir? Atmosferin olmaması ya da çok ince olmasından kaynaklanır. Eğer bir gezegenin atmosferi yoksa veya çok ince ise burada gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla olur. beşinci sınıfta bunu ay için söylemiştik hatırlarsanız. Bu durum Merkür gezegeni için de geçerli. İnce bir atmosfere sahip olduğu için ayda gece gündüz sıcaklık farkı çok fazlaydı. Merkür'ün de yine atmosferi olmadığı için gece gündüz sıcaklık farkının çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Merkür'ün yüzey sıcaklığı gece eksi yüz yetmişlere düşerken gündüz ise üç yüz elli derecelere kadar yükselebiliyor. Bunun da sebebi az önce söylediğimiz gibi atmosferinin olmamasından kaynaklanıyor. Güneşe yakınlık bakımından ikinci gezegenimiz Venüs. Güneşe en yakın ikinci gezegendir. Büyüklük bakımından ise beşinci sıradaki Dünya'dan sonra geliyor ve altıncı büyük gezegen. Yani Güneş sistemindeki gezegenler arasında altıncı sırada, aynı zamanda en küçük üçüncü gezegen de diyebiliriz. Yani küçük bir gezegen. Dünyaya büyüklüğü yakın, Dünya ile hemen hemen aynı büyüklükte. Dünyadan birazcık daha küçüktür. O yüzden dünyaya benzetilir. Dünyanın ikizi olarak da adlandırılır. Bu karşımıza çok çıkar. Dünyanın ikizi. Dünyanın ikizi gezegen Venüs gezegenidir. Çünkü dünyaya büyüklük bakımından yakın olduğu için.
Hem de dünyanın yanında, değil mi? Dünya, güneşe ikinci uzak gezegen, şey ikinci yakın gezegen, üçüncü sırada dünya var. Dünyanın hemen yanında yani. E, güneşe uzaklık olarak da dünyaya yakın bir pozisyonda. Büyüklük olarak da dünyaya yakın bir büyüklüğe sahip. O yüzden dünyanın ikiz gezegeni olarak adlandırılır. Halk arasında çoban yıldızı olarak da isimlendirilmiş. Bu da sorularda çok karşımıza çıkar. Çoban yıldızı olarak isimlendirilen gezegen Venüs gezegenidir. Takım yıldızıyla da çok karıştırılır. Ee, tabii da bunları yedinci sınıfta göreceksiniz ama aklınızda bulunsun. Ee, ön bilgi olsun size. Ee, çoban yıldızı deyince takım yıldızlarıyla çok karıştırılır. Çoban yıldızı halk arasında Venüs'e verilen bir takma addır. Uydusu ve halkası yoktur. Zaten uydusu olmayan gezegenleri söylerken geçen hafta Venüs ve Merkür'ün uydusu olmadığını söylemiştik. Uydusu olmadığı gibi halkası da yok. Kendi etrafında dönüş yönü diğer gezegenlere göre zıttır. Diğer gezegenler güneşin şey pardon e, saatin tersi yönde dönerken, yani batıdan doğuya dönerken saat dönüşüne göre ters bir dönüş yaparken Venüs saat yönünde dönüş hareketi yapar. Kendi etrafında dönüş hareketini saat yönüyle aynı, diğer gezegenlerle de zıt şekilde yapar diyebiliriz. Venüs'ümüzün son özelliği yoğun karbondioksit içeren atmosferi nedeniyle sürekli sera etkisi vardır. Bu nedenle Güneş'e Merkür'e göre daha uzak olsa da Merkür'den daha sıcaktır. Venüs'ün yüzey sıcaklığı dört yüz altmış derecelere kadar çıkabiliyor. Burada ne demek istiyor? Burada bize ne bilgi veriyor? Bizim günlük hayatımızda da artık bu sera etkisi çok konuşulmaya başlandı değil mi? Küresel ısınma, küresel iklim değişikliği günümüzde çok fazla dile getirilmeye başlandı. Bu karbondioksit gibi zararlı, zehirli gazlar dünyanın atmosferinde biriktiğinde sera etkisine sebep oluyor. Venüs'te de karbondioksit gazı çok fazla olduğu için, atmosferinde çok fazla e, karbondioksit gazı olduğu için orada bir sera etkisi yapıyor ve bu sera etkisi e, Venüs gezegeninin aşırı ısınmasına sebep oluyor. Aslında Güneş'e en yakın gezegen Merkür, Venüs ikinci sırada ama Venüs bu sera etkisinden dolayı Merkür'den daha fazla ısınıyor. Aslında ikinci sırada olduğu için daha az ısınması lazım. Güneş'e daha uzak kalıyor, değil mi? Ama işte bu sera etkisi, karbondioksitten kaynaklı sera etkisi Venüs'ün fazla ısınmasına sebep oluyor. Günümüzde de aynı şekilde dünyada da artık bu problemi yaşamaya başladık. Bu karbondioksit gibi gazlar atmosferde biriktiğinde gezegenin normalden fazla ısınmasına sebep olur. Evet, üçüncü gezegenimiz artık hepimizin en çok tanıdığı, yakından tanıdığı dünyamız, içinde yaşadığımız gezegen olan, şu an e, içinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen olan dünyamızdan bahsedeceğiz. Dünya güneşe uzaklık bakımından üçüncü sırada olan bir gezegendir. Güneşe uzaklık bakımından üçüncü sırada, büyüklük bakımından ise beşinci sırada. Dünyanın tek bir tane uydusu vardır. O da Ay'dır. Beşinci sınıfta görmüştük, değil mi? Dünyanın tek uydusu Ay'dır. Yani dünya gezegeni tek bir uyduya sahiptir diyebiliriz. Yaşam olduğu bilinen tek gezegen olduğunu söylemiştik. Üzerinde tek bir tek yaşam olan, şu an keşfedilmiş tek bir gezegen var. O da şu an dünya gezegenimizdir. Ve yüzeyinin sıcaklık ortalaması yaklaşık on beş derecedir. Bu da Merkür ve Venüs'ü düşündüğümüzde çok daha düşük bir sıcaklık değeri diyebiliriz. Yüzey sıcaklığı on beş santigrat derece. Venüs'ü hatırlarsak dört yüz altmış dereceydi. Dünya ona göre çok daha soğuk bir gezegen diyebiliriz. Yüzeyinin dörtte üçü sularla kaplıdır. Dünyamızda yüzeyi dörtte üçü sularla kaplı olduğunu yine söyleyebiliriz. Bazı kaynaklar yüzde yetmiş diyor. Çok sıkıntı değil. Yüzde yetmiş dört, yüzde yetmiş beş, dörtte üç gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Hepsini doğru kabul edebiliriz.
Atmosferi daha çok azot ve oksijenden oluşur. Hatta bunlara değer verecek olursak e, azot için yüzde yetmiş sekiz, oksijen için de yüzde yirmi bir diyebiliriz. Zaten yüzde doksan dokuzunu yapmış oluyor değil mi? Azot ve oksijen atmosferin yüzde doksan dokuzunu oluşturmuş oluyor. Geriye de diğer gaz, diğer gazlar dediğimiz yüzde birlik kısım kalıyor. yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijenle beraber atmosferini oluşturan iki önemli gaz o azot ve oksijen diyebiliriz. Evet, Güneşe bak yakınlık bakımından dördüncü gezegenimiz olan Mars. Kızıl gezegen olarak da isimlendirdiğimiz gezegenimiz. Niye kızıl gezegen diyoruz? Şöyle siz de resimde gördüğünüz gibi dışarıdan kızıl bir renk olduğu için, renkte gözüktüğü için o yüzden kızıl gezegen olarak da isimlendirmişiz. Güneş sistemindeki en küçük ikinci gezegendir. Merkür'den sonra en küçük gezegen olduğunu söyleyebiliriz. En küçüğü Merkür'dü. Onun peşine de Mars gezegeni geliyor. İki tane uydusu var ve halkası yok. Dünyamızın bir tane uydusu vardı. Mars'ın iki tane uydusu var. Ee, diğer gezegenlerimizi hatırlarsak Merkür ve Venüs'te uydu yoktu. Halka da yoktu. İlk dünyada uydudan bahsettik. Güneşe yakınlık bakımından üçüncü gezegen olan dünyada uydu karşımıza çıkmıştı. Ama halkaya hala rastlayamadık. İlk dört gezegenimizin hiçbirinde halka yok. Uydu olarak da ilk defa dünyada karşılaştık. Yüzeyi kırmızı renkte toz ve kayalıklarla kaplı olduğu için, yüzeyindeki tozlar ve kayalar kırmızı renkli olduğu için kızıl gezegen olarak da biliniyor Mars gezegenimiz. Çoğunluğu karbondioksit gazından oluştura, oluşan bir atmosfere sahiptir. Yüzey sıcaklığı eksi yüz kırk ile yirmi santigrat derece arasındadır. Bu da Mars'ın yine Atmosferinin çok da kalın olmadığı anlamına geliyor. Çünkü sıcaklık değişimi çok fazla, değil mi? Sıcaklık değişimi genelde e, atmosferi kalın olmayan gezegenlerde ortaya çıkıyordu. Burada bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Yüzey sıcaklığı yirmi santigrat derece. Dünya için on beş demiştik. Mars dünyadan daha uzak olmasına rağmen yüzey sıcaklığı bazen dünyayı geçiyor. Bunun sebebi nedir? Venüs'te de karşımıza çıkmıştı. Karbondioksit gazı sera etkisine, yani aşırı ısınmaya sebep olan bir gazdı. Burada da yine Mars'ta da önümüze çıktığını söyleyebiliriz. Mars'ı kızıl gezegen olarak unutmayalım. Uydusu olduğunu unutmayalım. Tabii bunları aynı zamanda not alabilirsiniz. En küçük iki, ikinci gezegen olduğunu unutmayalım. Karasal gezegenlerin sonuncusu olduğunu unutmayalım. Mars'tan sonra gazsal gezegenler ortaya çıkıyordu, değil mi? Bunları unutmayalım. Ee, şu an için yüzeyinde e, su bulunmadığı için yaşam yok kabul ediliyor. Evet, e, Mars'ta şu an yaşam yok kabul ediliyor. Çünkü yüzeyinde henüz kullanıma müsait su bulunamadı. Belki ilerleyen zamanlarda e, su bulunabilir. Belki yaşam olup olmadığı da daha da netleşir. Şu an su yok olarak biliyoruz ama su bulunma ihtimalinin de var olduğunu söyleyebiliriz. Dünya için üzerinde e, yaşam olan tek gezegen demiştik. Üzerinde yaşam olma ihtimali olan bir gezegen olarak Mars'ı da söyleyebiliriz. Yani ihtimal dahilinde araştırmalar sürüyor. İlerleyen yıllarda belki yaşam konusunda daha net veriler elde edilir. O zaman bu bilgiler de kendini güncellemiş olur. Biliyorsunuz bilimde kesin, kati bilgi yoktur. Zamanla değişebilir. Bilimin özelliğidir bu. Bazı bilgiler zamanla kendini yenileyebilir, değişebilir. Mars için bugün üzerinde yaşam yok diyoruz. Belki de yarın var deriz. Bununla ilgili e, çalışmaları takip edeceğiz. Bilim adamları çalışıyorlar, araştırma yapıyorlar, gözlem yapıyorlar. Biz de onlardan gelecek sonuçlara göre duruma bakacağız. Mars e, dünyadan çıplak gözle görülebilmektedir. Bu da önemli bir bilgi. Teleskop kullanmadan ya da başka bir teknolojik araç gereç kullanmadan dünyadan Mars'ı çıplak gözle gözlemleyebiliyoruz. Ee, belki diyeceksiniz hocam e, biz niye o zaman gökyüzüne bakınca her zaman Mars'ı göremiyoruz?
Ee, nasıl her zaman bakınca güneşi göremiyorsunuz, her zaman bakınca ayı göremiyorsunuz. Mars'ı da her zaman göremiyoruz. Dönüş itibariyle bizim görüş alanımıza girdiğinde Mars gezegeni denk gelirsek o dönemlerde Mars gezegenini görme fırsatımız olur. Ee, görmedik diyen arkadaşlar var. Belki de e, bu bilgiyi bilmediğiniz için çok dikkat etmediniz. Bundan sonra dikkat ederseniz böyle bazen medyada da dolaşıyor. Şu günlerde Mars gezegeni gözlenebilecek deniyor. O günlerde gökyüzünü gözlemlerseniz Mars gezegenini görme ve gözlemleme imkanı doğmuş olur. Evet, ilk dört gezegeni bitirdik. Yani karasal gezegenleri bitirdik. Geldik gazsal gezegenlere. Dış gezegenler olarak da adlandırdığımız ikinci grupta yer alan dört tane gezegenimiz vardı. Bunların ilki Jüpiter. Jüpiter Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Jüpiter'i en büyük gezegen olduğunu unutmuyoruz. Jüpiter bizim Güneş sistemimizdeki en büyük gezegendir. Uzaklık bakımından beşinci sıradadır. Güneşe uzaklık bakımından beşinci sırada, büyüklük bakımından birinci sırada. Güneş sistemindeki en büyük gezegen olmasından dolayı dev gezegen olarak da adlandırılır. Ee, Venüs için çoban yıldızı demiştik. Mars için kızıl gezegen demiştik. Jüpiter için de e, dev gezegen takma ismini vermişiz. Halk arasında dev gezegen olarak da isimlendirmişiz. Büyüklüğü dünyanın yaklaşık on bir katıdır. Yani içerisine on bir tane dünya sığdırılabilir. Evet, burada bir soru geldi. Gazsal gezegenlerde yaşanır mı? Gazsal gezegenlerde kara parçası toprak olmadığı için, e, su da keşfedilemediği için, e, güneşe de çok uzakta olduğu için oralarda şu an için yaşam olabilmesi adına bir umut yok, gözükmüyor. İleride diyoruz ya, bilim sürekli değişiyor, kendini yeniliyor. Bakarsın ileride yaşam olduğuna dair bulgular bulunur mu? Bulunabilir ama şu an için böyle ihtimal çok çok düşük.
Çevresinde taş, taş ve kayalıklar, kayalardan oluşan karanlık ve ince bir halkası vardır. Evet, beşinci gezegen Jüpiter'de ilk defa halka ile karşılaştık. İlk defa nerede? Jüpiter'de beşinci gezegen. Güneşe uzaklık bakımından beşinci gezegen Jüpiter'de ilk defa bir halkaya rastlamış olduk. Halkası var. Aynı zamanda Jüpiter'in bol miktarda da uydusu var. Burada kitabımız altmıştan fazla uydusu olduğunu söylemiş. Ama e, günümüzde yetmiş dokuz tane uydusu olduğunu söylüyor ders kitabımızda. E, en çok uydusu olan ikinci gezegendir. En fazla uydu Satürn'de var. E, ikinci sırada ise Jüpiter gezegeni geliyor. Zehirli gazlardan oluşan bir atmosfere sahiptir. Ee, bakın burada zehirli gazlardan oluşan bir atmosfer olması, yani oksijenin yetersiz olması, e, yüzey sıcaklığının eksi yüz on santigrat derece olması, bu iki durum zaten burada yaşam olmasını böyle neredeyse imkansız hale getiriyor diyebiliriz. Diğer bir gezegenimiz Satürn gezegeni, Güneşe uzun uzaklık bakımından altıncı sırada olan gezegenimiz büyüklük bakımından ikinci sıradadır. Jüpiter'e yakın bir büyüklüktedir. Dünyanın yaklaşık on katıdır. Ee, Jüpiter için ne demiştik? Dünyanın on bir katı demiştik. Satürn için de dünyanın on katı büyüklükte diyebiliriz. Yani içerisine on tane dünya sığdırabiliriz. Etrafı gaz, buz, kaya ve toz parçalarından oluşan belirgin halkaları vardır. Jüpiter gibi Satürn'ün de halkaları var. Jüpiter'in halkaları daha çok taş ve kayalardan oluşuyordu. Ama Satürn'ün halkaları gaz, buz, kaya ve toz parçası karışımından oluştuğunu söyleyebiliriz. altmıştan fazla uydusu var demiş yine kitabımız. Ama net sayı verirsek seksen iki tane uydusunun olduğunu söyleyebiliriz. En fazla uyduya sahip olan gezegen olduğunu söyleyebiliriz. Ee, kalın bir e, atmosfere sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Çıplak gözle gözlenebilen beş gezegenden biridir. Yine Satürn'ü de çıplak gözle gözlemleyebilmek mümkün diyebiliriz. Yüzey sıcaklığı da yüz kırk santigrat, eksi yüz kırk santigrat derecelerde. Yine aynı şekilde e, Jüpiter gibi zehirli gazlardan oluşan bir atmosferi var ve vücut, e, yüzey sıcaklığı eksi yüz kırk santigrat derece gibi çok düşük bir sıcaklıkta olduğunu söyleyebiliriz. Satürn ve e, Jüpiter'de evet hava olayları ile ilgili elimizde bir veri yok ama kalın bir atmosferinin olması. E, burada e, hava olayları için evet atmosfer kalınlığı önemli dedik. E, ince olduğunda hava olayları gözlemlenmiyor. Kalın olduğunda da e, hava olayları için imkan sağlıyor. Evet ama eksi yüz on santigrat derece Jüpiter'e dedik. Eksi yüz kırk santigrat derecede Satürn'e dedik. E şimdi hava olayı <clears throat> su buharına bağlı olarak gerçekleşir. Kar olsun, dolu olsun, yağmur olsun hep suyla oluşan hava olaylarıdır. E yüz sıfırdan sıfır santigrat derecenin altında suda donduğuna göre burada e, su olsa bile ki olduğuna dair veri yok. Burada su yok. Su olmadığı için zaten hava olayı olmaz. Ama olsa bile bu derecelerde donmuş olacağı için yine buralarda hava olayının gerçekleşme ihtimali kalmıyor diyebiliriz. O yüzden buralarda biz hava olayını e, gözlemleyemeyeceğiz maalesef. Evet, e, son iki gezegenimiz Uranüs ve Neptün'le bitirelim. Uranüs uzaklık bakımından yedinci sırada, büyüklük bakımından üçüncü sırada, dünyanın yaklaşık dört katı, yörüngesinde yuvarlanarak ilerleyen bir varil gibi hareket eder. Yani e, dönme hareketi sanki yuvarlanan bir varil gibi dışarıdan gözlemlenebilir. yirmiden fazla uydusu vardır, halkası vardır. Yine diğer gazsal gezegenler gibi zehirli gazlardan oluşmaktadır. Yüzey sıcaklığı da eksi yüz doksan yedi santigrat dereceye kadar iniyor. Burada dikkat edin. Jüpiter eksi yüz on, Satürn eksi yüz kırk, Uranüs eksi yüz doksan yedi santigrat derece. Giderek düşen bir sıcaklık var. Çünkü güneşten giderek uzaklaşıyorlar. Güneşten giderek uzaklaştığı için sıcaklık da giderek düşüyor. Burada dikkatimizi çeken diğer bir özellik, gazsal gezegenlerin atmosferinin zehirli gazlardan oluştuğu. Bakın diğer Jüpiter, Satürn gibi Uranüs'ün de atmosferi zehirli gazlardan oluşuyor. Diğer gazsal gezegenler gibi hem uydusu hem de halkasının olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son olarak Neptün gezegeniyle bitiriyoruz. Güneşe en uzak gezegendir. Güneşe uzaklığı dünyanın güneşe olan uzaklığının yaklaşık otuz katıdır. Dünyaya, e, güneşin dünyaya olan uzaklığını düşünelim. Onun otuz katını düşünelim. Neptün'ün güneşe olan uzaklığı dünyanınkinin otuz katı. Büyüklük bakımından e, güneş sistemindeki dördüncü büyük gezegendir. Gazsal gezegenlerin ise en küçüğüdür. Zaten biz e, gezegenleri büyüklük sıralaması yaparken önce gazsal gezegenlerden başlamıştık. Çünkü gazsal gezegenler karasal gezegenlerden daha büyüktür. Neptün gezegenler arasında dördüncü sırada, gazsal gezegenler arasında da dördüncü sırada. Yani en küçük gazsal gezegen olduğunu söyleyebiliriz. on üç tane uydusu vardır, halkası vardır. Aynı diğer gazsal gezegenler gibi uydusu var, halkası var, zehirli gazlardan oluşan bir atmosferi var diyebiliriz. Bu arada süremizi de bitirmiş olduk. Ders anlatımı ve ders süresi birbiriyle eşit oldu.